Selam, bugün size süpürgemi tanıtacağım. Şöyle ee, size bir şey söylemek istiyorum. Süpürgemin ne yazık ki süpürme başlığının içinde bir hortum var. O kırıldığı için, yani yırtıldığı için onu kullanamıyorum. Bir de süpürgemin e, fişini içine çekmiyor, kablosunu toplamıyor. Onu değiştireceğiz. Hort, e, başlığını da yeni alacağız ya da yapacağız. Şöyle bir başlık var elimde. E, bu benim annemin süpürgenin başlığı. Böyle bir hortum var. Bir saniye çıkartayım. Yani başlık şöyle bir şey. Şöyle ayarlanabilir boru. Kısaca göstereyim. Böyle ayarlanıyor. Ondan sonra şunu şöyle bir koyalım. Hortumuna bakarsak hortum şöyle bir şey. Ee, buradan ayarlanmıyor. Sadece böyle tutmak için var. Şöyle bir e, bayağı geniş bir büyük hortum var diyorum. Ve şimdi süpürgemize geçelim. E, arka HEPA filtresi var. Açamadım. Şöyle bir filtresi daha var. Yıkanabilir filtre bu. üç ayda e, ya da bir yılda falan yıkanıyor. Bunlar biliyorsunuz yıkanmıyor. Genelde bunu niye değiştiriyorsunuz? üç senede bir ya da bir senede. Ya da bunu e, yıkıyor, şey e, süpürgeye çektiriyorsunuz. Şöyle kapanıyor. Ben daha değiştireli bir hafta oluyor. Yırtıldı. Bu zaten sıfır alınmadı. Halam verdi. Şöyle bir kovası var. Böyle arkada da bir filtre var. Şöyle göstereyim. Şu an çıkarmak istemiyorum. İçi zaten dolu. Yani çok da değil. Ama tek fark bir de şurası küçük biraz. Dikdörtgen bir şey. Küçük. Süpürge böyle. Çok sessiz çalışıyor ve çok güzel. Hemen size süpürgeyi göstereceğim. Ee, saniye. Ee, şimdi süpürge şöyle bir şey. Ee, şurada düğme yanıyor. Şey düğme diyorum pardon. Işık yanıyor. Ee, kırmızı, turuncu, beyaz var. Kova dolunca filtreler batınca kırmızı yanıyor. Şu anda az olunca turuncu yanıyor. Ee, boşalınca, temiz olunca e, beyaz yanıyor. Ee, şöyle. Kablo uzunluğu ve altı yedi metre falan diyeyim. Yani bayağı uzun bir kablosu var. Hatta e, şöyle bu başlığı bakın. Bir başlığı var.
Şurada hortum olması gerekiyor ama hortum yok, kırık. Şimdi size uçlarını şey uçlarını yok. Ee, süpürgenin sesine bakalım. Şurasını takayım yoksa çok ses çıkartıyor. Evet, çalıştırıyorum. Yani bu kadar az bir ses çıkıyor. Ee, bakarsanız burada da ışık yanıyor. Şuradan ışık yanıyor. Ee, ondan sonra öyle tekerlekleri falan var. Video daha yeni geliyor. Bunu alalı aslında iki hafta falan oluyor. Ama zaten bir ara tamirdeydi. Bir hafta gelmedi. Daha dün gelmiş. Ben de e, anneannemin yanına gitmiştim. Tatil olduğu için. O zaman size bir e, çekim yapayım. Şey böyle süpürme çekimi. Hemen. Bir saniye.